Bir sözümü son noktayı da koyayım bu tartışmaya.
Çağıracağız. Evet.
Ben seven iki insanı ayırmadım bugüne kadar. Ama benim se- e, sevdiğim insanla arama girecek olanla da sonuna kadar aslanlar gibi savaşımı
Sen ayıramazsın
Hadi ben
veririm.
zaten.
giriyorum aranıza, benimle
Sen iki insanı
Savaşımı veririm.
savaşsana.
ayıramazsın.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sizin, sizin gibiler
Sen kimseyi ayıramazsın.
Bir dakika ne,
Aramıza...
taş bile, bak küçük taş kadar
Melek dur. Songül bir şey diyor.
Tek
değer vermiyorum size.
Nevin ben sana bir şey söyleyeyim mi?
tek, sakin sakin.
Hadi aranıza ben giriyorum. Benimle savaşsana.
Gel.
Sana hodri meydan.
Savaşayım. Sana hodri meydan dedim ben zaten.
Evet, hodri meydan.
Tamam hodri meydan.
Aranıza ben giriyorum.
Hadi bakalım.
Benimle bir savaşsana.
Sa Seyit sana mı kalacak mı? Sait seni istemiyor. Niye kabul edemiyorsun?
Ya Seda ablacığım müsaade edersen beni.
İsteseydik olurdu zaten.
Sait seni istemiyor diyor.
İstememiş. İstemiyor seni. Sen olmayacak duayeni yap.
Sait'in beni Sait'in beni isteyip istemediğini sorgulamıyorum.
Bak sen de melek gibisin. Ya var.
Ben sana savaş açıyorum.
Bak bir daha benim adımı ağzına alma.
Buyur.
Benim bir daha adımı ağzına alma.
Evet. Ben almadım, sen aldın.
Tamam mı?
Solmaz nerede?
Dışarıda gelip Yusuf'a yalvarıp, dışarıda
Ben almadım.
Solmaz nerede?
gelip Yusuf'a yalvarıp burada aşk şeyi
Sen aldın ağzına.
Tamam.
Adımı
oynama arkadaş.
Tamam Melek.
ağzına alma. Çal. Çal.
Alma, alma. Sakın ağzıma almayın. Bir, bak Melek, Melek'le Songül, Me, Melek'le Songül birbirine çok benziyor.
Adımı ağzına alma. Geç öne. Çal.
Melek'le Songül birbirine çok benziyor.
Öyle mi?
İkisi de ikisini sevmeyen adam peşinde.
Solmaz. Sen neredeydin? Orada mı bekliyordun? Hayret dedim. Çünkü çünkü niye biliyor?
Sakin.
Ay yavaş. Çünkü niye biliyor musun? Şu tarafıma gel yanıma. Dedim ki Songül konuşurken Solmaz.
Hiç kollamaya gelmedi de
Heh.
Ben zaten a,
merak ettik neredesin diye.
Songül, Songül Nevin'e meydan okudu. Dur.
Oğuz tutuyor beni arkada diyorum. Oğuz diyorum tutma diyorum beni diyorum. Bırak gideyim arkada <laughs> diyorum. Neler yapıyor diyorum kadın diyor.
Ne? Başka bir şey konuşuyoruz.
Solmaz.
Tutuyor işte.
Durun.
Solmaz.
Sakin, sakin.
Abi.
Biliyoruz.
Solmaz. Sen şimdi burada yokken bu çocukların işinin iyi gitmesinden gördük ki Songül rahatsız oldu.
Tamam.
Evet, aynen.
Hayırdır inşallah.
Ve meydan okudu. Dedi ki ben
Dur bir saniye.
Ne oluyor?
ben istersem dedi ayırırım dedi.
Ben meydan okuyacağım ama.
Ve şunu söyleyeyim, bu olayda Turan Baba'nın kesinlikle üzülmesini istemiyorum. Evet, Nevin Hanım'a gerçekten savaş açıyorum. Buyursun, buyursun benimle savaşma gücü varsa benimle savaşabilir.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Senle Melek aynısın. İkiniz de koşuyorsunuz.
Meleği karıştırma ya sen de.
Sizin gibi savaşçılar çok gördüm ben. Bak sen...
Sen kaç kişi için savaştın Nevin? Evet. Hepsi fos çıktı güzelim ya.
Çünkü onlar beni hak etmediler. O yüzden sonuç alamadılar.
Ha.
Ben gönderdim.
<laughs> Değil mi?
Ben gönderdim.
Sen artık benimle savaşabilirsin.
Sen de sonuç alamamışsın. E bana diyorsun sen de sonuç al. Bak Sait benim yanımda, senin değil. Hangimiz kazandı?
Çünkü
Ben.
İyi de bir şey
Baştan
çünkü Sait'im ben
söyleyeceğim.
kaybettin siz.
olumsuz dedim.
Dur arkadaşım.
Baştan kaybettin sen.
Sait zamanında çok koştu Songül'ün peşinden.
Baştan kaybettin. Ama kazanamamış bak.
Dikkatini çekerim.
Sait benim yanımda, onun yanında değil.
Öyle mi?
Demek ki bir farkımız var.
Evet.
Bak görüyor musun?
<laughs> Öyle mi değil?
O kadar koşmuş ama ben iki günde yanıma aldım.
Öyle yani.
Sen o kadar koşmuşsun, yanına alamamışsın. Bak ben iki günde yanıma aldım. Aramızda böyle bir fark var. O yüzden zayıf, zayıf olarak gelmeyin benim.
Olumsuz diyen ben olduğum için.
Biraz da güçlü bir savaşçı biri olarak gelin yanıma ya lütfen. Bak ben iki günde yanıma aldım. Sen, sen koşmuşsun, alamamışsın yanına.
Evet.
Böyle bir
Tamam.
Ben yerime geçiyorum.
fark var aramızda.
Ben ona savaşımı açtım.
Yerine geç annem.
Peki.
Buyursun savaşsın.
Solmaz sen de yerine geç annem.
Peki.
Peki çocuklar gidin biraz sakinleşin.
Hadi. Biraz sakinleşin, konuşun, gülüşün, gelin.
Ondan sonra alacağız kararlarınızı. Kararlar için buraya.